Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz tam bir ters köşe videosu. Eşkale baktığım zaman bu ehli sünnet acaba bu sefer ne uydurdu diye ön yargıda bulunduğum, maalesef özür dilerim, bir tip, bir eşkal ama tam tersi harika bir müşrik tarifi yapıyor. Aynı bizim gibi. Benden zerre farkı yok, altına imzamı atarım. Mükemmel bir tarif. Müşrik nedir? Müşrik deyince siz ne anlıyorsunuz? Özellikle benim yaptığım videolarda ayeti verdiğim zaman ayeti kendi üzerine almayan bizim double yerli müşrikler anlatılıyor. Adam Casiye 6'yı muhatap almıyor. Lokman 6'yı muhatap almıyor. Yusuf 111'i muhatap almıyor adam. Onlar diyor bizden bahsetmiyor diyor. Halbuki onlardan bahsediyor. Ama kendisinin müşrik olduğundan haberi yok. İşte aklı başında olup da düşünmek isteyenlerin müthiş faydalanacağı bir video. Eğer size Kur'an yetmiyorsa anlatılan tarife uyup uymadığınıza bir bakın. Eğer anlatılan tarife uyuyorsanız müşriksiniz. Bunun farkına varın. Buradan anlamanız gereken dostlar, Kur'an okumanız lazım. Eğer Kur'an okumuyorsanız o zaman canınızı okurlar. Kur'an birilerine inmiş olabilir. Okuyan kimse okuyana inmiştir. Size göre kütüphaneye de inmiş olabilir. Masaya da inmiş olabilir. Eğer orada görüyorsanız inmiş diyebilirsiniz. Ama okumadığınız bir şeye nasıl iman ediyorsunuz? Okumadığınız bir şeye nasıl inanıyorsunuz? Çok basit bir soru. Ve maalesef milyonlarca insan bu sorunun cevabından sınıfta kalıyor. Ömründe hiç okumamış, uğruna ölmeye hazır. Ömründe hiç okumamış, eleştirene küfür ediyor, tehdit ediyor, hakaret ediyor. Okudun mu? Yok ya, okumamana gerek var. Kaç ayet var? Ya 6666 diyorlar ama o kadar olmadığını duydum. Kaç ayet var? Ya ne önemi var acaba diyor. Lakaytliğe bak. Müşriksiniz. Tepeden tırnağa şirk kokuyorsunuz. Kur'an'da kaç tane sure olmadığını bilenler. Ayeti boş ver. Sure sayısını bilmeyenler. Dininizle alay ediyorsunuz. Dininizle alay ediyorsunuz.
Bu kadar basit temel şeyleri bilmediğiniz halde ölümüne savunuyorsunuz. Bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir akıl? Kur'an'ı baştan sona bir kere bile okumadan ölen milyonlar var bu toplumda. Ama sorsan Müslüman. Ne Müslümanı ya? Kur'an'ın tarif ettiği müşrik tipi sizsiniz siz. Sadece aynaya bakın, ayete bakın, ayete bakın, aynaya bakın. Ayet sizden bahsediyor. Eğer anlamak isterseniz. İşte dostlar, bu şahıs ki böyle baktığınız zaman inanamayacaksınız. Şaka yapmıyorum. Blöf de yapmıyorum. Yani çok ciddiyim. Emrah Orhan Kurugöllü. Kurugüllü. Gözlük olmayınca evet, Kurugöllüymüş. Bir müşrik portresi yapıyor. Böyle bir portre olmaz. Tabii o baştaki tevhid ve sünneti ben Kur'an'daki tevhid ve sünnet anlıyorum. Oradaki tevhid ve sünnet, tevhid ve Buhari ise kendi anlattığını kendisi bilmiyor demektir. Ya da Müslimse. Ama zannedersem Vahabi ise onların biliyorsunuz hadisleri farklı. Ama var maalesef. Şimdi önemli olan müşriğin tarifi. Bir müşrik bu kadar mı güzel tarif edilir? Şimdi buyurun dostlar, hep beraber dinleyelim. Bakın, hakikaten samimiyetle söylüyorum. Çok güzel bir tarif. Benim savunduğum tarif. Onun için ben çevremde muhatap olduğum tarikat ve cemaat mensuplarına bu yüzden müşriksiniz diyorum. Benim dediğimi onaylayan bir konuşma. Teşekkür ediyorum ve başlayalım dinlemeye.
Müşrik kardeşlerim, müşrik, Yüce Allah Tebareke ve Teala'ya iman eden, Allah'ı yegane Rab, yaratıcı, rızık verici olarak bilen, alemin bütün işlerini idare edenin Allah olduğunu ikrar eden ve bu konularda hiçbir ortağı olmadığını kendisine sorulduğu zaman açık yüreklilikle söyleyen birisidir. Müşrik
Gördünüz mü müşriğin tarifini? Diyor müşrik diyor bunları yapabilir diyor. Hakikaten doğru. Bakın.
bir ateist değil. Kendi dünyasında Allah düşmanı değil. O müşrik Yüce Allah'a yakın olmayı isteyen, Allah'a yakınlaşmaya çalışan, Allah'ın yanında kendisini kayıracak, kendisine şefaat edecek, aracılık yapacak bazı vesileler arayan dindar bir kimsedir.
Gördünüz mü dostlar? Vallahi doğru söylüyor, Allah razı olsun. Bu kadar olur.
Bu kadar olur. Ama müşrik o kadar güzel tarif ediyor ki, lütfen bir de ben hiç kesmeden bir kere yayınlayacağım. O kadar güzel bir konuşma, zaten 2 dakika. Can kulağıyla dinleyin.
Müşrik dindar bir kimsedir. Dini gayreti olan bir kimsedir. Allah'a yakınlaşmayı ümit ediyor. Onun yanında vesileler arayan bir kimsedir. Dindar. 3. Fakat kendisini Allah'a ulaştıracak vesilenin ne olduğunu şaşırmış, bilemeyen, Allah'a kendisini götüreceğini düşündüğü için şirke sarılmış, cahil bir kimsedir kardeşler. Müşrik, Allah'a iman eden, dindar, dini gayret sahibi, cahil bir kimsedir.
Eyvallah. Eyvallah.
Yolunu şaşırmış. Şayet meseleyi böyle tasavvur etmezsek müşrik, ateist gibi, Allah'a savaş açmış gibi. Aslında ibadet diye bir derdi bir gayesi yokmuş da sadece kendi rantı için, dünyalık çıkarları için bir takım işler yapan bir kimse gibi gösterilirse şirkin ne olduğu kavranamaz. Şirkin ne olduğu kavranamayınca ne olur? Bir kimse bilmediği şeyden ittika edip sakınamaz kardeşlerim. İşte zamanımızın müşriklerinin çıkamadığı bataklık burası. Bunlar kendilerince La ilahe illallah'ı ikrar ettiklerini zannediyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduklarını iddia ediyorlar. Kur'an'ın ehli olduklarını zannediyorlar. O kitabı okuyup ezberliyorlar. La ilahe illallah'ı vird edinmiş çekiyorlar.
Bakın hafızı bile söylüyor. Yani Kur'an-ı Kerim ezberliyorlar diyor. Listeyi anlayın. La ilahe illallah diyorlar. Zikir çekiyorlar. Namaz kılıyorlar. Ve Kur'an'ı ezberliyorlar. Bakın müşrik profili.
O peygamberin zahiri görüşünde ona tabi olmaya gayret ediyorlar. Fakat burada saptıkları için, yanıldıkları için Allah'a iman eden kimseler oldukları halde, unutmayın müşrikler de Allah'a iman eden kimselerdir. Allah'a yakınlaşmaya çalışan dindar kimseler oldukları halde, unutmayın kardeşlerim, müşrikler de Allah'a yakınlaşmaya çalışan dindar kimselerdi. Fakat yolunu şaşırmış, cahil olan kimselerdi. Unutmayınız müşrikler de böyleydi. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Aradaki
Şimdi aradaki farka geldi dostlar. İşte Kur'an yeter derseniz ana fikir bu. Bakın aradaki o ince nüans, kıldan ince, kılıçtan keskin meseleyi söylüyor. O zaman aradaki fark ne? Şimdi bu adam da bunlara inanıyor. Anlattığı müşrik de bunlara inanıyor. Aynı şeylere inanıyor. Peki aradaki fark ne? Lütfen dikkat edin.
fark, bunlar kendilerini Kur'an'a, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan La ilahe illallah'ın ehlinden olan kimseler zannediyorlar. Fakat size bir şey söyleyeyim. Düşmanlık ettikleri şey Kur'an'ın mesajıdır. Düşmanlık ettikleri şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dindir. Düşmanlık ettikleri şey La ilahe illallah'ın manasıdır. Size
Gördünüz mü? Düşmanlık ettikleri şey La ilahe illallah'ın manası. La ilahe illallah ne demek? La ilahe, ilah yoktur. İllallah. Allah'tan başka ilah yoktur.
O zaman ilah nedir? Yasa ve hüküm koyan demektir. Eğer sizin mezhebiniz varsa, eğer sizin tarikatınız varsa siz la ilahe illallah'ın içini boşaltmışsınız demektir. Bakın kendisi de ana fikri söylüyor.
Neden düşmanlık ediyorlar? Size neden buğz ediyorlar? Size Vahabi diyerek sizi batıl ehli saymalarına sebep olan şey hangi akideniz? Onlarla aranızda ne oldu? Onların tavuklarına mı kış dediniz? Aralarınızda bir ticaret geçti de onları dolandırdınız mı? Siz La ilahe illallah'a çağırıyorsunuz diye, La ilahe illallah'ın zıttı olan şirkten nehyediyorsunuz diye size düşmanlık etmiyorlar mı? Evet. O zaman hakikatte düşmanlık ettikleri şey ne onların? La ilahe illallah'ın içeriği. Hakikatte düşmanlık ettikleri şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şey. Hakikatte düşmanlık ettikleri şey Kur'an'ın mesajı. Müşrik kardeşlerim.
Gördünüz mü? Hakikatte düşmanlık ettikleri şey Kur'an'ın mesajı. Bu müşriklerin tek derdi Kur'an'ın mesajı. Yani Kur'an'ın anlaşılır olması, Kur'an'ın uygulanır olması, Kur'an'ı herkesin anlayabileceği müşriklerin işine gelmeyen mesele. Müthiş bir tarif. Şimdi bu kardeşimiz bu tarifi Vahabi kafasıyla yapıyor. Vahabi itikadıyla yapıyor. Ve çok güzel bir tarif. Hakikaten çok iyi bir tarif. Sadece kendi inancını da anlattıklarıyla kıyaslaması lazım. Hakikaten Kur'an yetiyor mu? Aracılık yok mu? Şefaat yok mu? Başkalarının bir şeyi yok mu? Başkalarından yardım beklemek yok mu? Bunlara bakmamız gerekiyor. Bakın şimdi bir de tek parça lütfen dinleyin.
Müşrik, Yüce Allah Tebareke ve Teala'ya iman eden, Allah'ı yegane Rab, yaratıcı, rızık verici olarak bilen, alemin bütün işlerini idare edenin Allah olduğunu ikrar eden ve bu konularda hiçbir ortağı olmadığını kendisine sorulduğu zaman açık yüreklilikle söyleyen birisidir. Müşrik bir ateist değil. Kendi dünyasında Allah düşmanı değil. O müşrik Yüce Allah'a yakın olmayı isteyen, Allah'a yakınlaşmaya çalışan, Allah'ın yanında kendisini kayıracak, kendisine şefaat edecek, aracılık yapacak, bazı vesileler arayan dindar bir kimsedir. Müşrik dindar bir kimsedir. Dini gayreti olan bir kimsedir. Allah'a yakınlaşmayı ümit ediyor. Onun yanında vesileler arayan bir kimsedir. Dindar. 3. Fakat kendisini Allah'a ulaştıracak vesilenin ne olduğunu şaşırmış, bilemeyen, Allah'a kendisini götüreceğini düşündüğü için şirke sarılmış, cahil bir kimsedir kardeşler. Müşrik, Allah'a iman eden, dindar, dini gayret sahibi, cahil bir kimsedir. Yolunu şaşırmış. Şayet meseleyi böyle tasavvur etmezsek müşrik Ateist gibi, Allah'a savaş açmış gibi. Aslında ibadet diye bir derdi bir gayesi yokmuş da sadece kendi rantı için, dünyalık çıkarları için bir takım işler yapan bir kimse gibi gösterilirse şirkin ne olduğu kavranamaz. Şirkin ne olduğu kavranamayınca ne olur? Bir kimse bilmediği şeyden ittika edip sakınamaz kardeşlerim. İşte zamanımızın müşriklerinin çıkamadığı bataklık burası. Bunlar kendilerince La ilahe illallah'ı ikrar ettiklerini zannediyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduklarını iddia ediyorlar. Kur'an'ın ehli olduklarını zannediyorlar. O kitabı okuyup ezberliyorlar. La ilahe illallah'ı vird edinmiş çekiyorlar. O peygamberin zahiri görüşünde ona tabi olmaya gayret ediyorlar. Fakat burada saptıkları için, yanıldıkları için Allah'a iman eden kimseler oldukları halde, unutmayın müşrikler de Allah'a iman eden kimselerdi. Allah'a yakınlaşmaya çalışan dindar kimseler oldukları halde, unutmayın kardeşlerim, müşrikler de Allah'a yakınlaşmaya çalışan dindar kimselerdi. Fakat yolunu şaşırmış, cahil olan kimselerdi. Unutmayınız müşrikler de böyleydi. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Aradaki fark, bunlar kendilerini Kur'an'a, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan La ilahe illallah'ın ehlinden olan kimseler zannediyorlar. Fakat size bir şey söyleyeyim. Düşmanlık ettikleri şey Kur'an'ın mesajıdır. Düşmanlık ettikleri şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dindir. Düşmanlık ettikleri şey La ilahe illallah'ın manasıdır. Size neden düşmanlık ediyorlar? Size neden buğz ediyorlar? Size Vahabi diyerek sizi batıl ehli saymalarına sebep olan şey hangi akidenizdir? Onlarla aranızda ne oldu? Onların tavuklarına mı kış dediniz? Aralarınızda bir ticaret geçti de onları dolandırdınız mı? Siz La ilahe illallah'a çağırıyorsunuz diye, La ilahe illallah'ın zıttı olan şirkten nehyediyorsunuz diye size düşmanlık etmiyorlar mı? Evet. O zaman hakikatte düşmanlık ettikleri şey ne onların? La ilahe illallah'ın içeriği. Hakikatte düşmanlık ettikleri şey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şey. Hakikatte düşmanlık ettikleri şey Kur'an'ın mesajı. Müşrik kardeşlerim.
Evet dostlar, mesele bu. Aslında Vahabi bir zihniyetin çok güzel müşrik analizi. Şimdi Vahabi olduğunu yani anlamanın en basit yollarından birisi de kırmızı takkesi. Bakın, Vahabi kırmızı kiremit renginde bir kafaya takke koymuş. Hiçbir şey tesadüf değil. Burada müthiş bir tevafuk var dostlar. Ehli sünnette, mezheplerde sarı ve kırmızı, yani Galatasaray değil de sarı ve kırmızı yasaklı renklerdir, sarı kırmızı. Sarı ve kırmızı giymek özellikle Hanefi mezhebinde hiç hoş karşılanmaz, mekruhtur. Onun için bu gördüğünüz vatandaş da böyle kırmızı bir takke taktığına göre ve konuşurken de karşıdaki insanların Vahabi zihniyetinde olduğunu, size Vahabilere böyle böyle diyorlar dediğinden de anlıyoruz ki kendisi de Vahabi zihniyetini savunuyor. Ama müşrik tarifi hakikaten tam yerinde ve tebrik etmek lazım. İşte dostlar, Bunlar bizim kardeşimiz değil. Hani niye lakap takıyorsun? Müslüman kardeşine lakap takar mı? Bunlar bizim kardeşimiz değil. Tarikat ve cemaatleri kastediyorum. Konuşan kişiyi değil. Bu mezhep savunucuları. Dört tane birbirinin tam tersi hükümler veren mezheplerin birbirinin tam tersi hüküm verdikleri halde hepsini baş tacı yapan zihniyet. Mezhebin kurucusu İmam-ı Azam'a Deccal, zındık, işte öldü de dünya bir fitneden kurtuldu diyen Buhari'yi sevenler. Hem Buhari'yi hem İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi sevenler. Nasıl her konuda çelişkinin göbeğinde oturuyorsanız işte bu müşrik tarifi de sizden bahsediyor. Onun için Kur'an'daki müşrik ayetlerini biraz daha dikkatli okuyup size olan mesajını görürseniz daha tutarlı olur diye düşünüyorum. Normalden kısa bir video oldu. Kusuruma bakmayın dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.